Hey, selam, ben Animasyon Bro ve bugün ilk kez Peak oynuyoruz. Biraz bir bakış attık böyle oyun nasıl bir baktık. Burada davet etmiş
Kesinlikle az önceki video çöp olduğu için silmedik.
falan.
Kastamonu, Taşköprü, sarımsak geldi.
Evet.
Neyse beyler, öyleyse direkt başlıyorum.
Kanka dur. Başlatma başlatma.
Başlıyorum.
Dur.
Video çok uzamasın diye.
Başla.
Sesim geliyor.
Ve evet. Biraz FPS drop ve evet. Düştük. Tamamdır.
Bir şey var mı dünyada?
Beyler, millet sırf benim povumu görecek diye ben çantayı alıyorum.
Canavar çok korkunç. Ya çok saçma, neden de
Burada ip var, bandaj var. Severiz abi. Bir de bir yemek çıkar mıydı? Çıkmaz abi.
Beyler sesim geliyor mu?
Çok bağırıyorsun abi.
Gümüş bırakırsan eğer. Ha.
Beyler benim mikrofonda birazcık sorun var ya.
Ne yapayım?
Evet ya, mikrofonu çöp. Neyse.
Beyler ağzıma yakınlaştırınca sesim böyle geliyor. Bu da en az sesim bu arada ağzıma yakınlaştırınca.
Okey, ben bu lollipop'u nasıl çantaya koyuyoruz?
Ne, oğlum bizi bekle, bizi daha. Oha, ver onu, ver onu, ver onu.
Brr brr patapim, brr brr patapim, trallallero trallallà, tung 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 sahur. Brr brr patapim, brr brr patapim, trallallero trallallà, tung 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 sahur. Brr brr patapim, brr brr patapim, trallallero trallallà, tung tung tung.
Oo beleş şeker.
Abi ama lazım olduğunda ver bak. Önemli eşyaları sen de topladığına pişman olmuyor.
Bana bir
Oğlum bu lollipop en çok kasırganın işine yarar. Sonra da senin, benim işime yaramaz lollipop.
Okey abi.
Sen düşüp ölürsen o zaman görürüz. O lollipopu geri bulamayız.
Beyler ben bana
Okey. Öyleyse sen de depoluyoruz. Kanka enerji bitti bitecek. Tamam, kaldırmana gerek yok.
Aa.
Ben geç fark ettim ama enerjinin bittiğini.
Video kayıtta mısın kanka?
Kasırga neredesin lan sen?
Neyse beyler, ben de ip var. Gerek olduğunda veririm.
Kasırga! Lan elini bırak!
Tamam kardeşim.
Bekle bekle bekle, yardım edeceğim animasyona.
Tamam.
Lan ikiniz de tam bir malsiniz.
Sana çekmişiz abi.
Biz varsak sen de gerizekalısın.
Doğru kanka.
Niye herkes enayi?
Acı sana bana paç. Oha! Hayır! Lollipop aşağı gidiyor.
Benim bu.
Tamam artık. İki tane lollipopum var oğlum.
Beyler etkisini yiyeceğim bakalım.
Animasyonun iki tane lollipopu var.
Benim
Beyler bunu etkisini söyleyin, ona göre yiyeceğim.
Artık gelir misin?
Tamam kardeşim.
Ay kutular kutular.
Geleceğim, dur yiyeyim hemen.
İki tane.
Geleceğim.
Aa öleceğim.
Lan!
Lan! Ya mal ya.
Gerizekalı ne kadar canın gitti.
Aa! Uyku geliyor lan benim karaktere.
Beyler gelin canım gitmedi neredeyse.
Oğlum yedin mi lollipopunu?
Ya yediğimi duymadın mı gerizekalı?
Hadi bak boşuna yeme onları.
Animasyon sesi geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Kasırga bizden uzaklaşma. Canavar atlayacak üstüne.
Tamam kardeşim.
Oğlum şuraya çıkalım işte. Gelin.
Abi bir gelelim bizi öyle.
Kasırga biz...
Neyse.
Lan biz yanlış yerden gidiyoruz animasyon.
Brr brr patapim, brr brr patapim, trallallero trallallà, tung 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 sahur. Brr brr patapim, brr brr patapim, trallallero trallallà, tung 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 sahur. Brr brr patapim, brr brr patapim, trallallero trallallà, tung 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 sahur. Brr brr patapim, brr brr patapim, trallallero trallallà.
Hadi beyler artık bu 8 dakika oldu kayıt, hatta 9 dakika olacak. Bir ilerleme kaydedelim artık.
Evet ya.
Oğlum bu oyunu bir saat 2 saat oynasan zor bitirirsin, haberin olsun.
Yazdım yazdım.
İyi ya zaten ölünce bir
Brr brr patapim, brr brr patapim, trallallero trallallà.
Yemek vereceğim.
iyi ver.
Afiyet olsun paşam.
Abi bir şey yaramadı da neyse. Sanırım kendi yedi.
Lan ben kendime vermişim.
Al. Evet aferin gerizekalı.
Teç babu teç. Teç babu teç babu.
Ya bakalım biraz
İşte biz böyle noob oyuncu.
İşte biz malız.
Hiç böyle baba piro anlarımız olmuyor.
Tamam kardeşim.
Hep böyle hatalarımız var. Hatalarımızı.
Animasyon bizim agalar Sigma Baba Piro, ay, Sigma agalar grubuna gelsene.
Yok.
Okey.
Egemen.
Karşıdaki dağdan da tırmanacağız. Burada ama buranın sonu burasıymış zaten.
Oğlum seni kasırga sandım.
Ya neyse ya, iniyorum mu inemem bunu inemem ya. Kasırga orada gidiyor gerizekalı.
Oğlum biz hayattan çıktık da kasırga gebertiyorsun. E bizden uzaklaşırsan canavar gelir sana.
Ben kasırganın yanına gidiyorum ben. Kanka Mars sen de gel. Beraber kasırgayla beraber ilerleyelim ama ben onun yanına gidiyorum. Hay elini.
Oğlum çok iyi yankılanıyor.
Hasar aldım be.
Beyler yankılanması için bir şey diyebilir miyim?
Yine hasar aldım. Beyler öldüm öleceğim. Acayip hasar yedim.
Gerizekalı orası.
Sensin daha gerizekalı.
Bağırma oğlum.
Harbiden. Bakın
Zavallı kulağa gitti.
enerji barım acayip bitti. Hasar barım en önde. Buraya bile tırmanamıyorum.
Video bitmiştir, hadi kapat.